Merhabalar, Aybars ben Vetsens Veteriner Kliniği e, veteriner hekimiyim. E, bugün yanımızda Asena var. Asena ismini biz taktık işin açığı.
Evet.
E, Asena uzun zamandır bizle. Bir yaklaşık bir ay öncesine kadar, bir ay öncesinde sol arka bacağına e, kendi dolanmış diyelim.
İple.
İçimizden öyle geçiyor işin açığı.
Evet. Bacağı kopmak üzereydi hatta.
Kendi ipe dolanmış diyelim. Bir süre öyle kalmış ve bacak şişmiş, enfeksiyon kapmıştı, nekroz olmuştu. Yani oradaki dokular çürümüştü. Mosmor ve çok şiş halde gelmişti bize. Çok ciddi enfeksiyon vardı.
Evet. Zaten herkes hatırlıyor bunu. Herkes zaten bunu soruyor hocam.
Ee, <laughs> evet. Şimdi çok iyiyiz. Bacağı kurtardık, çok uğraştık ama kurtardık. Çok ciddi bir tedavi aldı. Ee, şu anda sadece ufak bir yara izi kaldı. Ama şu anda bacağın e, indi, şişliği geçti, basması falan, toparlaması her şeyi hatta iyi.
Evet.
Hatta biz sizde bir küçük bir şov yapacağız. Asena buradan atlayacak şimdi.
Evet, yapalım hocam.
Asena gel.
Asena hadi.
Haydi bakayım.
Gördüğünüz gibi dostlarım.
Asena şu anda bayağı iyi.
Asena müthiş oldu. Aybars Bey sayesinde müthiş oldu.
Bayağı iyiyiz. Şu anda bir taranmamız kaldı.
Evet. Ayak çok iyi.
Artık kışlık tüyleri atması için güzelce bir taranacak, duş yapılacak. Ee, yıkanacak, sonra taranacak. Güzel bir hanımefendi olacak. Şimdi de güzel de o zaman daha güzel olacak.
Kesinlikle öyle hocam. Kesinlikle.
Ee, yani evine gitmeye hazır.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun hocam.
Ben teşekkür ederim. Geçmiş olsun diyelim tekrar.
Çok sağ olun hocam. Allah razı olsun. Elinize sağlık. Çok sağ olun hocam.
Ne demek.